Değerli izleyenler, T V Net ekranlarında Sağlık Raporu programına hoş geldiniz. Bugün gebelikte zeka testlerini konuşacağız. Gebelikte, özellikle riskli gebeliklerde ya da normal seyrinde giden gebeliklerde bazen e, çocuklara testler yapılır. E, ikili, üçlü, dörtlü tarama testleri yapılır. Onun sonrasında eğer bir risk görülüyorsa amniyosentez yapılır ve amniyosentez yetmiyorsa yeni bir test olan pirane testi yapılıyor artık. Bunlar ne işe yarar, bize neleri gösterir? Ee, çocuklarımızın sağlığı için, e, bebeklerimizin sağlığı için neler yapmamız gerektiğini gösteriyor. Değerli bir konuğum var, tüm bu konuları konuşacağız. Operatör Doktor Mehtap Çiçek, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hoş geldiniz, günaydın.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Ee, testleri biraz açıklamaya çalıştım ama siz daha iyi açıklayacaksınız tabii ki.
Evet. Estağfurullah.
Ee, biraz dilim sürçtü galiba.
Estağfurullah.
Ee, Mehtap Hanım, şimdi gebelikte testler yapıyoruz. Hem anne sağlığı için hem de bebek sağlığı için.
Hı hı. Hem de bebek sağlığı için.
Bebek sağlığı için. Ee, özellikle biz bugün zeka testleri üzerinde duracağız.
Hı hı.
Ee, zeka testlerinin nasıl yapıldığı, e, bize ne gibi veriler verdiğini ve yeni bir yöntem var, pirane testi, amniyosentezi biraz aslında alternatif olarak çıkan, onun da üzerine duracağız konuya giriş yaptıktan sonra.
Alternatif bir test, evet.
Şimdi e, isterseniz şöyle bir giriş yapalım. E, gebelik sürecinde e, süresince anne ve bebeği hangi riskler bekler? Bir, riskli gebelikler var, e, kıymetli gebelikler var, tüp bebek sonucu e, gerçekleşen, bir de e, genç yaşta normal seyrinde olan gebelikler var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Buradaki risk düzeylerini açalım isterseniz.
E, merhabalar tekrardan, hoş bulduk öncelikle. E, gebelik çok geniş bir konu tabii ki. Siz de takdir edersiniz ki. Ve gelişmiş çağın bir takım bayanlara getirileri ve götürüleri var tabii ki. E, çocukla yaparım kariyerde düşüncesi artık önce hakikaten kariyer yönüne e, atıldı. Ve daha geç yaşta anne olmaya başladı bayanlarımız. Dolayısıyla daha geç yaşta anne olduğu zaman da bir takım sendromlarla karşılaşma risklerimiz artmaya başladı. Eee Anne olduktan sonra, bir gebe olduğunu öğrendikten sonra büyük bir zevkle bize gelen bayanlar da bir takım e, testler ve bir takım araştırmalarla karşı karşıya kalıyorlar. O annelik e, duygusunu tattıktan sonra neler yapılmalı? O konuda biz yardımcı oluyoruz. O, ad- o adımda biz devreye giriyoruz. E, bir takım e, zeka testleriyle mutlaka o konuda bilgi veriyoruz. Bir kere zorunlu değildir zeka testi yaptırmak. Onu burada belirtmek isterim. E, zeka testi zorunlu mudur diye soruyor hastalarım bana. Hani e, neyse çocuğum ben onu doğurmak istiyorum diyor. Bu onun tercihidir ama ben, biz hekim olarak ona her tür riski söylemek zorundayız.
Yönlendirmek zorundasınız.
Yani kararı çifte bırakmamız lazım. E, belli haftalara geldikten sonra, ki bu hafta ilk üç aydır, ilk üç aya geldikten sonra zeka testleri konusunda bilgi veririz ve hastaya yaptırmak isteyip istemediğini sorarız.
Ve bu aşamada e, çok geniş bir yelpazede basit zeka testlerinden tutun da çıkabilecek risklere göre adım adım yapılması gereken daha etkin bir takım testlerimiz var. Siz demin bahsettiniz e, bu testlerden. Hastaların e, talebine göre ve bizim yönlendirmemize göre adım adım bu testler yapılmaya başlar.
Peki, e, adım adım bu testler yapılmaya başlar dediniz. Şimdi öncelikle önerdiğiniz, bu testleri önerdiğiniz öncelikle bir e, gebe grubu var mı?
Grup var mı? Ee, bir kere yüksek, demin de bahsettiğiniz siz, yüksek riskli gebelikler olarak nitelendirdiğimiz grup var. Hiçbir risk gözükmeyen normal standart bir gebelik grubu var. Ee, hangi gruplar için öneriliyor? Tabii ki her iki grubu da kapsaması, kapsama alanı alıyor. Hem riskli hem de normal gebeliklerde yapılmasını öneriyoruz. E, riskli gebeliklerde birazcık daha baskıcı bir şekilde detaya girerek
İleri yaş gebelikleri biz burada, yani otuz beş yaş ve üzeri olabilir herhalde.
otuz beş yaş ve üstü ya da ya da daha önce e, ailesinde veya kendisinde Down sendromlu veya kromozomal bir anomali çocuk doğurmuş olan çiftler ya da rutin yapılmış testlerde risk oluşturmuş çiftler, bunlar yüksek riskli gebelik sınıfına giriyorlar. E, benim hiçbir riskim yok, ailede herhangi bir anamnez, kötü kötü huylu bir hastalığım yok e, ama ben yaptırmalı mıyım? Evet, yaptırın diyoruz. Çünkü bizim rutin yaptığımız ultrason e, muayenelerinde ve işte belli haftalardan daha sonra değineceğiz sanırım, ikinci düzey ultrason dediğimiz ultrasonlarda da bu sendromlar görülmeyebiliyor, atlanabiliyor. O yüzden bu haftaları kaçırmadan yaptırmalarını öneriyoruz.
Şimdi e, şöyle ilerleyelim. Şimdi bir ultrason var. E, iki boyutlu, üç boyutlu, dört boyutlu ultrasonlar var.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir de az önce siz de söylediğiniz ikili, üçlü, dörtlü tarama testleri var.
Hı. Dörtlü testler var.
Şimdi biraz daha açalım. Ultrasonda biz e, gebe, bebekle ilgili e, ne görüyoruz?
Neler görüyoruz? Hı hı.
İkili, üçlü test, dörtlü testlerde ne görüyoruz?
Peki.
Ultrasonla testlerin tabii ki bir farkı var. E, herhangi bir anomali ultrasonda görme şansımız var mı mesela?
Ee, şimdi şöyle anlatmak isterim. Zeka testleri belli bir haftadan önce yapılıyor. Ayrıntılı renkli ultrasonlarda bizim beş beş buçuk aylardan sonra istediğimiz rutin gebelik takibinde uyguladığımız testlerdir.
Evet.
beş beş buçuk aydan sonra artık bir takım e, problemler zaten kendini göstermeye başlıyor. Yani o aşamadan sonra biz e, anne ve baba adayına sizin bebeğinizde problem var demek hem çok zor hem de çok mümkün olmuyor bazen. Çünkü bu e, kromozomal anomalilerde ultrasonda çok net bir takım bulgulara rastlanmaz, rastlanmayabiliyor. Yani zeka testi yaptırmamış bir bayan beş beş buçuk aylarda renkli ultrason yaptırmış, hiçbir sıkıntı çıkmamış ama bebekte Down sendromu olabiliyor. Biz bu riskleri anlatıyoruz. Diyoruz ki ilk üç ayda yapılması gereken testlerimizi biz yapalım, bir garanti alalım sizi ve ben doktor olarak, hekim olarak kendimi garantiye alayım. Ondan sonra beş beş buçuk aylarda organlara yönelik ultrasonu zaten isteriz.
E, yani birbirini tamamlayan iki test olarak düşünün bunu. Zeka testleri apayrı bir kategoride, ayrıntılı renkli ultrason apayrı bir kategoride.
Apayrı bir kategoride. Ee, şimdi ikili, üçlü, dörtlü testin amacından biraz bahsetmiş olduk. Ee, eğer ikili, üçlü, dörtlü testlerde siz e, bir risk görebiliyorsanız, e, riskli bir gebelik, riskli bir bebek görebiliyorsanız e, genelde ne yapılıyor?
Hı hı.
Amniyosentez herhalde yapılıyor. Biraz amniyosentez deyince çiftler e, biraz korkuyorlar.
Evet, genelde onu. Biraz korkuyorlar, geri, geri adım atıyorlar, evet.
E, sıvı alınıyor anne karnından.
Evet, evet.
E, öyle yapılan bir işlem. E, biraz amniyosentezden bahsedelim. Gene yapılmasını, yani ikili, üçlü, dörtlü tarama testinde ne tür bir risk gördüğünüzde amniyosenteze kararını veriyorsunuz?
Yani, şimdi ikili, üçlü veya dörtlü testler belli bir gebelik haftasında yapılıyor. Bunlar bir tarama testidir. Öncelikle bunu e, iletmek istiyorum. Kesin tanıyı asla göstermez. Çünkü bazı hastaların panik halinde geliyorlar. Doktorum benim zeka testimde problem çıktı, bebeğim sakatmış. Sakatmış diyebilmek için amniyosentez dediğimiz anne karnından su alınması ya da bu prena testle bu teşhisin kesinleştirilmesi gerekiyor. İkili, üçlü ya da dörtlü test sadece riski gösteren basit bir testtir aslında. E, risk bulursak biz hastalarımızı amniyosenteze yönlendiriyoruz. Şimdi e, demin de bahsettiğim gibi çağın getirisi, işte ileri anne yaşı bir takım risklerle birlikte getirdiği için bebekler, her bebek kıymetlidir ama bebekler birazcık daha kıymetli oldular. Dolayısıyla amniyosentezin e, tek, amniyosentezi biz hastalarımıza önerdiği zaman, önerdiğimiz zaman biraz geri adım atıp bebeğime zarar gelsin istemiyorum, bebeğim düşük yapar mıyım, bebeğimi kaybeder miyim gibi sorularla karşı karşıya geliyoruz. İşte bu aşamada prenatest güzel bir ışık açtı bize. Ee,
Amniyosentezle ilgili bir şey söyleyeyim.
buyurun.
Amniyosentezi e, prenateste geleceğim. Alternatif diyoruz amniyosentezi.
Hı hı.
Amniyosentezin e, başarılı olmama durumu var mı? Yani anneye ya da bebeğe zarar verme durumu var mı? Hani bir açıdan anneler, çiftler neden korkuyor? Risk olabilir diye korkuyor.
Evet, bebeğimi veya
Bebeğime risk, e, zarar verebilir diye korkuyor. Gerçekten ne düzeyde zarar verebilir verirse ve yüzde kaçtır, binde kaçtır bu zarar verme, riskin gerçekleşmesi?
farklı yayınlara göre farklı oranlar veriliyor. Dolayısıyla net risk şu, şu kadardır demem biraz yanlış olur ama oldukça düşük gerçekten. Bunu e, kabul etmek lazım. Amniyosentezde bebeği kaybetme riski oldukça düşük ama sıfır değil. E, ve hiç, genellikle hiçbir çift e, bebeğini böyle bir riske de atmak istemiyor. E, en son zamanlarda bir yıl önce e, yanılmıyorsam bir devlet hastanesinde amniyosenteze bağlı bir anne ve bebek hayatı kaybedildi. E, bu haberleri de gören gebeler büyük bir ihtimalle e, tedirgin hale geliyorlar. E, Risk asla sıfır değil, fakat bu risk maalesef var. Bu riski hiç bu riske girmeden ben bu net sonuca nasıl ulaşabilirim? Sorunun cevabı da işte prena testiyle.
Prena testi dediğimiz bir şey var. O zaman prena testiyle devam edelim. E, amniyosentezin alternatifi diye. Son, ne zaman hocam prena testi ne zamandır yapılıyor?
Alternatif.
Onu sorayım. Nedir o?
Bir yıldır.
Nedir o? Bir yıldır yapılıyor.
Bir yıldır yapılıyor.
Peki nedir bu test? Amniyosenteze alternatif diyoruz. Hiç risk yok mu gebelerde bu testte?
E, bu testte gerçekten hiçbir risk yok.
Bebek için.
Tıpkı yaptırmış e, gebelerimiz varsa bilirler, ikili, üçlü ya da dörtlü test gibi bir ultrason yapıldıktan sonra koldan verilen bir kan tahliliyle yapılıyordu ikili ve üçlü testler. Bir prena testte tıpkı bunun gibi ultrason ve ardından koldan alınan bir kanla yapılan basit bir test. E, güvenilirliği konusunda yüzde doksan dokuz nokta sekiz olarak iddia ediliyor. Bu da yüzde yüze yakın bir test hakikaten.
Amniyosentezde de hani bir şey olmaz yüzde yüz.
Yüzde yüzdür. Yüzde yüzdür. Yüzde doksan dokuz nokta sekiz, yani sıfır nokta ikilik bir şey kayıp var. Ha, bugüne kadar bu testin, prena testin yanlış e, sonuç verdiğine dair bir yayın yok. Biliyorsunuz bizim e, tıpta bir on yıllık bir geçmiş araştırıldıktan sonra net açıklamalar yapılabiliyor. O yüzden burada çok net konuşamamakla birlikte bir, bir buçuk yıllık bir geçmişi var bu testin ve şimdiye kadar herhangi bir yanlış teşhis yapılma durumu da yok. Bildirilmedi şu an yayın olarak.
E, riski yok dediniz. E, yüzde yüze çok yakın, e, küsuratlarıyla çok yakın e, doğru sonuç veriyor dediniz.
Çok yakın. Hı hı.
Bu yönde avantajlarını biraz açalım o zaman prena testin.
Prena testin avantajları bir kere kolay olması. Ee, çok kolay.
Sağlık çalışanı için çok kolay. Anne için de, gebe için.
Anne için de çok kolay. Gebe için de çok kolay. Anne adayı için de çok kolay. Çünkü basit bir kan örneğini veriyor ve sadece bekleme süreci var. İki, iki, iki buçuk hafta gibi bir bekleme süreci var. Bu büyük bir avantaj. En büyük avantajı belki şu noktada onu belirtmem lazım. Amniyosentez için belli bir haftayı beklememiz gerekiyor. Ee, prena testi için böyle bir sıkıntı yok. dokuz haftalık gebelik dediğimiz, yani iki ay bir haftayı doldurduktan sonra her gebeye yapılabilen bir test. Yani uzun bir bekleyiş içinde olmak zorunda değilsiniz. Ee, herhangi bir riske girmiyorsunuz. Ee, ne anne ne bebek için herhangi bir risk yok. Ee, oldukça basit ve güven, güvenilir test olması açısından şu an gold standart olarak ifade edebilirim.
Şimdi e, Türkiye'de ve dünyada e, birçok ülkede yapılıyor.
Yapılıyor.
E, yani dünyada şu anda yaygın olarak yapılıyor herhalde.
Çok yapılıyor ama Türkiye'de şu an çok yaygın değil.
Hangi? Çok yaygın değil.
Çok yaygın değil. E, S G K kapsamında henüz değil.
Değil.
Fakat Sağlık Bakanlığı bu konuda çok ciddi e, çalışmalar içinde. Çok hassas bu konuya. Çok çok şey yapıldı biliyorsunuz. Çok büyük adımlar atıldı. Bu konuya da en yakın, yakın zamanda e, el atacaklarına inanıyorum. E, şu an ancak belli özel hastanelerde yapılıyor. Çünkü e, pahalı bir test. Neden pahalı bir test? Türkiye standartlarında yapılan, yapılabilen bir test değil henüz diyorum. Kan alındıktan sonra çünkü yurt dışına, Amerika'ya gönderiliyor. Cevap oradan bekleniyor. Tabi bu da maliyeti biraz yükseltiyor.
Tabii.
Ee, inşallah bunda kolayla uygulanabilecek bir hale gelecektir diye düşünüyorum.
Hocam şimdi e, Aslında amniyosentezle paralel sanıyorum vereceğiniz bilgiler.
Evet.
Bilgiler prenatest hangi e, yapılması hangi durumda anlamlı? Tekrar bir dönelim. İkili, üçlü, dörtlü tarama yaptık.
Tamam. Özetleyelim.
E, bir şey gördünüz. O gördükleriniz ne olabilir? Prenateste yönlendirebilirsiniz.
Nasıl bir yönlendirimiz? E, ikili, üçlü veya dörtlü testi rutin bir taramada gebe geldi. İkili, rutin, ikili, üçlü, dörtlü testi yaptı. Hiçbir risk yok gebede. E, bu testler sonucunda risk gözüktü. Tekrar baskılayarak söylüyorum. Kesin tanı değil, risk gözüktü. E, bu risk doğru mu değil mi? İkinci aşamada bunu yapıyoruz. Bunu yapmamız için de bir amniyosentez dediğimiz bir olay var, bir de prenatal test. Bu testin yapma amacı da bebekte hakikaten bir sıkıntı var mı yok mu onu açığa çıkartmak için.
Sıkıntılar ne olabilir? Şimdi Down sendromu, yani kromozomal anomaliler, Down sendromu gibi, Patau Edwards sendromu gibi.
Ne? Down sendromu, anomaliler, Patau sendromu, Edwards sendromu, bunlar sık rastlanan sendromlar.
Sırf bunları araştırmak için yaptım. Zaten zeka testi, gebelikte zeka testlerini konuşuyoruz.
Amacı bu zaten, bu.
Tamamen amacımız bu bebeğin zekasını ölçmek için aslında ve e, sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesi için yaptığımız bir test.
Ölçmek için, dünyaya gelmesi için
Bu durumlarda anlamlı. Peki hocam, hangi hastalığın tespitinde kullanılabilir? Az, az önce aslında Down sendromu dedik.
bahsettik.
Hocam, e, geçmişe göre biz Down sendromu, kromozom anomaliler arttı mı? Ne diyorsunuz? Siz bir kadın doğum hekimi olarak bir on yıl, on beş yıl öncesine göre şimdi daha mı fazla görüyoruz?
Şimdi e, çok geç, uzun bir geçmişim olmamasına rağmen e, iki bin altıdan beri kadın doğum uzmanı olarak çalışıyorum. Down sendromu olasılığının arttığını net olarak söyleyebilirim. Çünkü bizim yaptığımız toplantılar var, kongrelerimiz var. Orada e, ifade ediliyor. İleri anne yaşı artık devreye girdiği için, yani bayanlar ilk önce kariyer daha sonra çocuk olayına girdiği için anne yaşı ilerledi. İlerlediği zaman da Down sendromu veya diğer sendromlarla karşılaşma olasılığımız artmış olduğundan dolayı e, bu sendromlu bebeklerin artık çok daha e, çoğaldığını ifade edebiliriz. Bir de eskiden biliyorsunuz köyde doğumlarda işte Allah'tandı böyle oldu doğmadı filan gibi laflar ediliyor ama artık e, medya var, e, sağlık sektörü oldukça iyi durumda. Artık her vaka bildirilebiliyor. Bildirildiği için de Down sendromu göreceli olarak artmış olarak da görülebiliyor.
Hocam otuz beşten sonra, yani kırktan sonra mı daha yoğun görüyoruz peki?
otuz beş yaşından sonra daha e, riskimiz arttığını ifade edebiliriz. Ama e, on sekiz yaşında, on dokuz yaşındaki anne olan bir bayanda da Down sendromu riski var.
Da olabilir.
Ama göreceli olarak kıyaslarsanız tabii ki otuz beş yaşından sonra bu risk artıyor. Ama otuz beş yaşındaki, otuz beş yaştan altındaki gebelerde sıfır mıdır bu risk? Değildir. O yüzden biz her gebeye zaten tarama testi olarak ikili, üçlü, dörtlü öneriyoruz. Ama otuz beş yaşından sonra bazı otörler şöyle derler, otuz beş yaşından sonra direkt, direkt prenatest yapalım veya kırk yaşında gebe olmuş bir kadın muhtemelen risk çıkacaktır düşüncesiyle öncelikle amniyosentez veya prenateste yönlendirelim diyen yaklaşımlar da var ki ben bu B şıkkına, bu yaklaşıma daha da sıcak bakıyorum. Çünkü kırk yaşında bir kadın gebe olmuş, onun tadını çıkartırken bir de amniyosentez için bir beş aya kadar beklemesi falan uzun bir süreç, sıkıntılı bir süreç.
Uzun bir süreç.
Dolayısıyla prenateste dokuz haftalık bir gebelikte hemen sonuca net olarak ulaştıktan sonra rahat, huzurlu bir gebelik geçirmenin daha uygun olacağını düşünüyorum.
Hocam bazen izleyicilerimizin şurada kafasına takılıyor. Tüp bebek yöntemiyle yapılan e, bebe, gebeliklerde sanki işte e, kromozomal anomaliler daha yüksek oluyormuş gibi.
Anomaliler daha yüksek.
Yani orada aslında herhalde rahatlatmak lazım. Yani tüp bebek yöntemiyle gebe kalınmasıyla normal yollardan gebe kalınması arasında ve bu risklerin gerçekleşmesi arasında direkt bir bağ yok sanıyorum, değil mi hocam?
Yok, kesinlikle yok.
Onu da
Hatta tüp bebek birazcık daha biliyorsunuz embriyologlar aracılığıyla yapılan bir işlemdir bu. Yani sağlam yumurta ve sağlam spermler kullanarak yapılıyor. Bu oranın daha da düştüğüne inanıyorum ama tabii ki oran yine dediğim gibi sıfır değildir. Kadın doğumda tıpta yüzde yüz yoktur. yüz hastanın doksan dokuzunda bir problem çıkmaz ama birinde çıkabilir. O yüzden çok net ve keskin e, bilgiler verememekle birlikte e, daha işte tüp bebekle bebeklerde kromozomal anomali riskinin daha düşük olduğunu ifade edebilirim.
e, çok işlemden geçiyor. En kaliteli e,
E, tabii araştırılıyor. Spermler ve yumurta seçildiği için ama yine de sıfır değil oran.
sıfır değil.
Değil.
E, onu da söyleyelim. Yani yüzde yüz hekimlerimizin kontrolünde olan bir şey değil.
On, evet.
Yani bütün
Yani şimdi bu cümlemden sakın böyle bir şey anlaşılmasın. Bebeğim sağlıklı olsun, tüp bebek olsun diye tüp bebek mi yaptırayım? Hiç alakası yok kesinlikle. Bu sadece göreceli bir kıyaslamadır. Ee, şimdiye kadar öyle bir şey olsa normal yolla gebe kalanların bir sürü bayanlarda Down sendromu olurdu zaten. Böyle bir olasılık yok, lütfen yanlış anlaşılmasın.
Tamam. Bunu da buradan vurgulayalım. E, hocam bir izleyicimiz Malatya'dan arıyormuş. Aysel Hanım, telefonunu alalım.
Tamam. Tabii ki seve seve buyurun.
Aysel Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, benim ilk e, gebeliğimde doğum sendromu çıkmıştı. Be- bebeğin bağırsaklarıyla e, ense kalınlığı vardı. Kürtaj oldum. iki bin on bir senesinde. Arada dokuz ay sonra tekrar hamilelik geçirdim ve benim erken doğum riskim var. Yani bundan sonraki doğumlarım da öyle olacak. Bebek yedi aylık dünyaya geldi ve on dört gün yaşadı. Bağırsakları patladı, ameliyat ettiler, yaşamadı.
Başınız sağ olsun.
Ve şey, erken doğum için bir bilgi alacaktım.
Tabii. E, şimdi Aysel Hanım, e, öncelikle tabii hoş olmayan şeyler yaşamışsınız. E, öncelikle geçmiş olsun diyorum ama hiçbir şey için e, hayatın sonu değil. Önünüzde bir, bir sürü şanslar var. İlk gebelikte Down sendromu yaşamışsınız ama ikinci gebelikte erken doğumdan dolayı bebeği kaybetmişsiniz. Bu ikisi tamamen apayrı iki bulgu, apayrı şeyler. Ee, ilk üç ay içinde Down sendromu için bir takım testler yapılabilir.
Daha sonra altıncı aydan sonra, bu üçüncü gebeliğiniz için söylüyorum, altıncı aydan sonra erken doğumun sebep olan her neyse ona yönelik bir takım araştırmalar, tahliller ve işlemler, operasyonlarla e, inşallah sağlıklı bir çocuk e, sahibi olabilirsiniz diye, diye düşünüyorum. Tabii kabaca bilgi verdiniz ama bu bilgiye bakarak e, sizin anne sahibi olma ihtimaliniz çok düşüktür asla diyemem. Şansınız var, çözüm var, e, tedavileri var. Sadece e, bu konuda yetkili bir doktor arkadaşla yardım alırsanız inşallah sizin de sağlıklı bir doğum yapma şansınız olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam benim iç karımla rahim dar dedi doktor. Bütün testlerimi yaptırdım.
Efendim?
Rahim ve iç karın. E,
İç karın dar.
Dar dediler. Tabii yani bebeği belli dokuz aya kadar taşıyamayacağınızı mı söylediler size?
Yok. Evet. Aha.
Tamam, onun da onun da çaresi var diye düşünüyorum. Ee, altı altı buçuk aylıkken yapılan bir akciğer gelişimi için iki doz yapılan iğne sayesinde bebeği beklenen doğum tarihinden daha erken dönemde alıp e, küvez yardımıyla e, size anne yapma şansımız olabileceğini düşünüyorum. Tabii elimizden geldiğince, dediğim gibi yüzde yüz yok maalesef tıpta ama elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Sizin de e, bu anlattığınız verilere dayanarak anne olma şansınızın olduğunu buradan söylemek isterim.
iyi hastane şartları, yeni doğan
Teşekkür ederim hocam.
Altında tabii tabii tam teşekküllü.
yoğun bakım olması gereken merkezlerde.
Yani e, Aysel Hanım'ın şikayetlerine tam e, müdahale edebilecek, uygulama yapabilecek bir doktor.
Tam teşekküllü bir hastane, yani bebek ünitesiyle, kadın doğum ünitesiyle
Tam teşekküllü bir hastanede ve bu konuda yeterli bir doktor arkadaş sayesinde inşallah olur. İmkansız değildir diye düşünüyorum.
e, zor e, süreçler yaşamış.
Çok zor süreç.
İnsanı tabii e, ümitsizliğe sevk eden bir şey, tekrar olur mu diye e, zor bir şey gerçekten.
Kapı, kapılabiliyor.
Tekrar geçmiş olsun diyelim.
Umutsuz olmayın, umutsuz olmayın lütfen. Umudunuzu kaybetmeyin.
Hocam, e, peki ne görüyorsunuz? E, mesela prene testi yapıldı ya da amniyosentez yapıldı, e, bebekte sorun var. E, maalesef zeka testi sonucu e, Down sendromu, Edwards sendromu, kromozomal anomalili doğacak.
Anomaliler netleştirildi.
E, nedir aile tepkileri? Yani gebeliği sonlandırmaya e, meyilli mi?
Bir hekim olarak meyillimi o konuda da açıklama yapayım. Bir kere bir hekim olarak e, takip ettiğiniz gibi bu açıklamayı yapmak çifte çok acı. Gerçekten çok acı. E, fakat gerçekler de var. Bu gerçekleri paylaşıyoruz. E, hastalarımın bir grubu e, öyle mi çok üzücü, e, gebeliği sonlandıralım diyor. Bir grubu diyor ki ben ne olursa olsun bu çocuğu dünyaya getireceğim diyor. Tabii bu aşamada biz sadece riskleri anlatır, e, gebeliği takip edebilirsiniz, sonlandırabilirsiniz diye açıklama yapabiliyoruz. Hastalarımızı asla yönlendirmiyoruz, yönlendiremiyoruz. Karar tamamen anne ve babaya ait e, bırakılıyor ama hakikaten bir hekim için bu açıklama yapmak da gerçekten acı. Bir anne olarak ve bir hekim olarak takip ettiğim gebelere bu açıklama yapmak da zor ama Hayatın gerçekleri, bunu da kabul etmek lazım. E, Aysel Hanım dediğim gibi dimdik duracak bir anne adayı, dimdik durmalı, ümidini asla kaybetmemeli. Mutlaka e, bir şekilde çare bulacağımıza inanıyorum.
İnanıyoruz. Ee, hocam bir e, hattımızda izleyicimiz varmış. İsmini vermek istemiyor.
Tamam.
E, sorusunu alalım bakalım hangi konuyla ilgili. E, buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler efendim.
Ben bir şey, e, soru yöneltecektim ama hocama.
Buyurun.
Ben yaklaşık dört buçuk senelik evliyim. E, hipotiroid hastasıyım. Fakat doktora gidiyorum. Yani burada Down sendromu olabilir falan diye benim, benim içimde bir korku var. Bunu yenemiyorum bir türlü ve hamile kalmaktan da çekiniyorum açıkçası. Yani bunu hocamın şeyini öğrenebilir miyim? Hani etkisi olur mu tiroidin?
Evet, tiroid hastalığı, Down sendromlu bebek,
E, tiroid hastalığı, Down sendromu tamamen farklı şeyler. Down sendromu kromozomal bir anomalidir. Hipotiroidi ise bebeğin beyin gelişimine yardımcı olan gerekli hormonlardır. Ee, hipotiroidi nedeniyle bir takım tedavi görüyorsunuz sanırım. Ee, size en güzel yapacağım öneri şu olacak. Gebe kalmadan üç ay öncesinde bir folik asit dediğimiz bir vitamin var. Onu e, kullanmaya başlayalım.
planlı gebelik. E...
Planlı gebelik düzenleyeceğiz kesinlikle.
Hı hı.
Ve e, gebelik isteğinizi doktor arkadaşla paylaştıktan sonra gebe kalmadan önceki hormon değerleri, tiroid hormon değerlerinizin tamamen normal düzeyde olduğu ve folik asit eşliğinde kontrollü bir gebelik takibinden sonra gebe kalabilirsiniz. Hipotiroidi veya hipertiroidi olan bir sürü bayan, bayan var ve hepsi anne oldular. Bu asla bir engel değil. Down sendromunuzu lütfen kafanızdan çıkartın hipotiroidi açısından. Ama tabii ki her gebe adı, her anne adayı gibi siz de bir takım testlere maruz kalacaksınız. Bu testler sonucunda da e, inşallah sanıyorum ki sağlıklı bir gebelik yaşayabilirsiniz. Korku içinde olmayın. Demin de bahsettim. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin.
Hocam aslında güzel bir noktaya temas etti. Bazı hastalıklar e, Down sendromlu, kromozomal anomalili, annedeki bazı hastalıklar Down sendromlu ya da işte kromozomal anomali, o başlık altında değerlendiriyoruz.
Anomali.
Bebek doğmasına e, neden olabilir mi diye aslında e, bir nedeni yok herhalde, değil mi? Onunla onu ilişkilendireceğimiz bir şey yok.
Yok, çok bir yok. Sporadik, aynen öyle. Sporadik dediğimiz e, mesela daha önce bir Down sendromu yaşamış e, hastam. E, ikincisi de Down sendromu olabilir mi? Olabilir ama onun ihtimali düşüktür aynı zamanda. Yani e, toplumdaki herhangi bir kişinin Down sendromu riski ne kadarsa onun da o kadar vardır. Artı bir de hipotiroidi var. Acaba hipotiroidinden dolayı mı Down sendromu oldu? Hiç zannetmiyorum. Sporadik dediğimiz eş zamanlı ikisi de bir araya gelmiş e, durumlar.
Böyle bir ilişki kurulmuş, tek tük, eş zamanlı tek
O yüzden moralini bozmadan e, kontrollü bir şekilde gebe kalabilir, e, sağlıklı bir çocuğa sahip olabilir düşüncesindeyim.
düşüncesindesiniz. Hocam tekrar pirana testine gelmek istiyorum. Güvenilirliğinden bahsetmiştik. Tekrar vurgulayalım. Amniyosentezde e, kromozomal anomali e, bir bebek var mı yok mu yüzde yüz teşhis ediyorduk.
Evet.
Prene testinde de yüzde yüze çok yakın, yüzde doksan dokuz doksan dokuz nokta sekiz küsürlerde e, anlamlı bir sonuç elde ediyoruz.
doksan dokuz nokta sekiz.
E, onu tekrar söyleyeyim, yani güvenilirlik oranı çok yüksek e, ama Türkiye'de risk yok.
Çok yüksek. Risk yok.
E, sadece bir e, kan testiyle yapılıyor.
Basit bir kan testiyle yapılıyor.
E, e, amniyosentez gibi bir girişim e, yapılmasına gerek kalmıyor, onu söyleyelim.
İçermiyor.
Ve benzer testlere göre üstünlüğü de bu aslında değil mi? En önemli üstünlüğü bu. Başka söyleyeceğiniz bir üstünlüğü var mı?
Tekrar özetlemek istiyorum.
Buyurun hocam.
En e, üstünlüklerinden biri erken yapılıyor olması. Yani diğer testleri ve amniyosentez gibi belli bir hafta beklemek zorunda değiliz. Daha anne ile bebek arasında psikolojik bir bağ oluşmadan belki de dokuzuncu haftada e, bebek sağlıklı mı değil mi bu konuda bize net cevap veriyor. E, kolay olması, e, güvenilir olması, herhangi bir risk oluşturmaması ve yüzde yüze yakın bir sonuç vermesi e, oldukça güvenli, daha ne olsun diyorum.
Hocam Antalya'dan Ayşe Hanım hattımızdaymış. Onun da sorusunu alalım.
Tamam.
Ayşe Hanım.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk. Ben bir soru soracaktım. Ben beş yıllık evliydim tüp bebekle. İlk denemede tüp bebek sahibi olduk. Şimdi üç aylık, üç buçuk aylık hamileyim.
Hayırlı olsun.
Kan sulandırıcı iğne kullanıyordum. Onu bıraktırdı doktorumuz. İşte üç ay sonunda. Şimdi rahimde açıklık gördüler. Rahimi dikecekler. Hani bebeğe zararlı olur mu? Bir de kan sulandırıcı iğne kullandım. Hani üç gün önce bıraktırılıyor iğne. Hani onu öğreneyim dedim. Bebek benim için çok kıymetli çünkü.
Bu da biraz
Ee, haklısınız.
farklı bir boyutta soru.
Ayşe Hanım merhabalar öncelikle. İnşallah güzel bir gebelik geçirirsiniz. İlk gebelik tüp bebekmiş. Bu sanırım kendiliğinden olan bir gebelik. Ee, üç buçuk aylık şu an ve kleksan kullandım, kanı sulandırıcı iğne kullandım ve kestim şu an diyorsunuz. Rahim ağzı yetmezliği tespit edilmiş büyük bir ihtimalle sizde ve rahim ağzına
Yok, rahim ağzının açıklığı dedi, açık dedi.
açıklığı, yetmezliği diyoruz biz ona.
Ha, tamam.
E, açıklığı veya yetmezliği tespit edilmiş.
Tamam.
Bir serkülaj dediğimiz bir işlemle rahim ağzını e, bağlayacağız. E, balonu bağlar gibi, balonu bağlar gibi bağlayacağız. Bu işlemin hiçbir zararı yok. E, bir sürü gebeleri ve ben de yaptım. Güzel de sonuçlar aldık. Kleksan, e, diğer sorunuz kleksan kullanıyorum kanama olabilir mi dediniz. E, Kleksan'ın çok güzel bir özelliği var. Biz kleksan kullanan hastaları sezaryana bile alabiliyoruz. Kanama pıhtılaşma konusunda ciddi bir etkisi yaratmayan bir iğne. Dolayısıyla üç gün öncesinden kesilmiş olması yeterlidir. İnşallah bir sıkıntı yaşamayacaksınız diye düşünüyorum. Rahim ağzınızı sağlamlaştırmak için o serkilaj dikişini mutlaka ve mutlaka yaptırın. Ee, bunun bebekle ilgili hiçbir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum.
Ee, bunun da herhangi bir e, gene söyleyelim e, Kromozomal anomali ile ilgili hiçbir bağlantısı yok.
Hiçbir bağlantısı yok.
Bu farklı bir soruydu.
Zaten hekim arkadaş doktoru e, farklı bir soru, evet. E, hekim arkadaş gerek, gereken zamanda e, bu sendromlarla ilgili ki e, açıklamayı yapacaktır kendisine.
Bebek de anne de ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz izleyicilerimizi aradıkça size de e, sohbetlerimizde anlıyoruz. Yani çok normal bir süreç aslında e, gebelik süreci ama e, maalesef istenmeyen sorunlar oluyor.
Çok, çok. Durum. Mesela
E, kendisinden çok bebeğinin sağlığını e,
evet, önce bebek. Neden bu nasıl bir duygudur, nasıl bir duadır bilmiyorum. Yani Allah vergisi midir? Önce bebek. Daha kucağınıza almadan onu düşünmeye başlıyorsunuz. Çok güzel bir bağlantı. Şimdi e, tabii Ayşe Hanım mesela ilk başta e, tüp bebek olmuş. Daha sonra tüp bebekte bambaşka bir takım problemler. E, ikinci gebelikte apayrı rahim ağzı yetmezliği. E, gebelerime onu söylüyorum. Her gebelik farklı seyreder. Hastalarım şöyle der. Daha önce gebeliğinde bu yoktu Mehtap Hanım, bunda niye bu oldu? Veya daha önce vardı bunda da olur mu? E, her gebeliği lütfen farklı olarak değerlendirelim. Daha önce hiçbir problem yaşanmamış bir bebekte veya gebelikte problem de olabiliyor. Lütfen bilinçli bir şekilde doktorunuzu önerilerini yerine getirin ve takip edin diyorum.
şunu da söyleyelim en son, yani kromozomal anomali için e, de belirli bir neden yok oluyor. Yani bunu tespit edebildiğimiz bir nedeni yok.
Hayır yok.
Yani e, hiçbir şeye.
Yok, hayır. Akraba evlilikleri belki ama her akraba evliliğinde de olacak diye bir kural yok. Her otuz beş yaşından sonraki gebeliklerde olacak diye bir kural yok. Sporadik dediğimiz rastgele. O günkü şartlar, o günkü koşullar, o günkü beslenme şekli veya kromozomal yapıdaki anomaliler bebekte probleme sebep olabiliyor.
Ama e, çaremiz var.
Var, çok şükür var, var.
Gebelikteki zeka testleri, e, tespitler var.
Tespitler var, çareler var.
Eğer bir risk görülürse zaten siz hekimler mutlaka biz izleyicilerimize önerelim ikili, üçlü, dörtlü zeka testlerini hekim öneriyor ve yapılmasını da önerelim ki daha sonra e, istemediğimiz e, sorunlarla karşılaşmayalım.
Mutlaka yapılsın. Evet, evet. O sorunlarla karşı karşıya kalmayalım. Evet.
E, pirana testini de böylelikle anlatmış olduk. Ben çok teşekkür ediyorum e, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Operatör Doktor Mehtap Çiçek, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Teşekkürler tekrar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Sağlık Raporu programının bugün de sonuna geldik. Tam iyilik halinde kalmanız dileğiyle. Hoşçakalın.